Ben Murat Taşdemir, Adıyamanlıyım. Ee, bin dokuz yüz seksen bir doğumluyum. yirmi senedir falan Ümraniye'deyim. Esnaflık yapıyorum. Daha önce Kayışdağ'ında tarafındaydım. Böyle. sekiz yaşıma kadar ben e, memleketteydim. sekiz yaşından sonra İstanbul'a geldim. İşte burada ilkokuldan sonra e, abilerim falan hepsi bizim ailece kasap olduğumuz için e, hepimiz kasabız. E, dükkanlarımız var. Orada yetiştik. Çıraklığımızı, mıraklığımızı, işte ustalığımızı tamamladık. Sonra kendi dükkanımızı açtık böyle. Esnaflığımızı devam ettiriyoruz. Ümraniye işte abilerim, e, babam falan buradaydı. İlk şeyden, memleketten geldiklerine. Ümraniye'ye geldiler, yerleştiler. Biz de memleketten sonra, onlardan sonra gelince biz de Ümraniye'ye gelmek zorunda kaldık. doksan üç doksan dörtten beri yani bu işin içindeyim. Kasaplık esnaflığını yapıyorum. Ee, işte dediğim gibi abilerim kasap. Biz de onlarla beraber çalışıp yanlarında yetiştik. Ee, baba mesleği sayılır yani, baba mesleği, babam da yapar. Amcalarım da. Hepimiz yıllarca bu mesleğin içindeyiz. Tabii bırakanlar oldu ama biz hala devam ettiriyoruz. Burada et, tavuk, yani kırmızı et, tavuk, e, tavuk ürünleri, işte bütün işte sucuk, işlenmiş sucuk, bizim sucuk kendi imalatımız, sakatat, işte ciğer, işkembe, her türlü etle ilgili ürünler tedarik ediyoruz. Mesleğimizin zorlukları yani e, kışın soğuk, yani soğuk oluyor bizim bu e, meslek. Biraz zor, o zorluğu var. Bir de akşama kadar ayaktayız. Bu ara bir de bu son yıllarda bir pahalılık var. Bizim et de e, hep böyle yani her şey pahalı olsa bile milletin kafasında bir et pahalıdır. Maliyetli bir ürün gibi görülür. Ya bunun da şeyleri var, etkisi var. E, yani son birkaç yıldır fiyatlar da yüksek olduğu için böyle bir sıkıntılı bir dönem oluyor yani zaman zaman. Öyle çok herkesin alabileceği, yiyebileceği bir ürün değil yani et. Oldu, oluyor zaman zaman artık bu yıllar otuz senedir bu işi yapıyorum. Ee, müşterilerle münakaşa da oluyor. İş kazası, ya ben Allah'a şükür iş kazası geçirmedim de tabii ki ufak tefek bıçak kesikleri o zaman içerisinde oluyor. Ee, yani sayamayacağım kadar bıçak kesikleri var vücudumuzda ama tabii ki akrabalardan, yiyenlerden iş kazası geçirenler var. Memnunuz, bir sıkıntımız yok. Ümraniye güzel, sakin, diğer yani semtlere göre güzel yani.
Gençlerin hayatta başarıları olması için çalışmaları lazım. Yani şimdi, şimdi şimdiki gençler yan geleyim yatayım, para kazanayım derdindeler. Öyle bir şey yok. Çalışacaklar. Çalıştıkları, kazandıkları parayı da biriktirecekler. Harcamayacaklar. Şimdiki gençler tüketim gençliği. Onun için biraz yani dikkat etmeleri gerekiyor. Yani bir yerlere gelebilmek için güç lazım. Güçlü olmayan da bir yerlere tutunamaz. Onun için kazandıkları paraları çarçur ederlerse, yerlerse ben nasıl olsa gencim diye ileride sonra pişmanlık duyabilirler yani. Yani bu reklam şeyi güzel, uygulaması güzel, hoş. Yani esnafların da işine yarar. Bence güzel bir uygulama. Memnunuz yani. Bu proje için İsmet Yıldırım Başkanımıza teşekkür ederim.